Merhaba arkadaşlar, Airdrop Hunter kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Binance'da düzenlenen yeni B N X Öğren ve Al Sat etkinliğine katılacağız. Bu etkinlik sayfasına ulaşabilmek için izlememiz gereken adımları en baştan göstereyim. Binance'ın ana sayfasına geliyoruz. Daha sonra burada posterlerin altında bulunan daha fazla butonuna basıyoruz. En yeni etkinlikler ve buradan oyun başlasın, B N X öğrenin ve alın satın diyor. on bin dolar dağıtılacak diyor. Hemen buna tıklayalım ve buradan etkinlik detaylarını inceleyelim. Arkadaşlar on bin dolar değerinde B N X dağıtılacak. Eğer üye değilseniz, Binance'a kaydınız yoksa videonun altındaki açıklamalar kısmından Binance'a komisyon indirimli bir şekilde üye olabilirsiniz. Üye, yeni üye olduktan sonra hemen K Y C işlemlerinizi gerçekleştirin. Zaten etkinlik bitene kadar K Y C'niz hızlı bir şekilde onaylanmış olur. Burada en az beş B N X'lik alım satım hacmini gerçekleştiren yeni kullanıcılar on bin dolarlık havuzdan pay alacaklarını söylüyor. Kayıt ol butonuna basmayı unutmayın. Kayıt ol butonuna basmazsanız yaptığınız bütün al sat, bütün işlemler hepsi geçersiz sayılır ve bu havuzdan pay alamazsınız. Önce kaydol deyin, daha sonra diğer görevleri gerçekleştirin. Ee, B N X'in fiyatına bakalım. B N X'in fiyatı yüz sekiz dolar, oldukça yüksek bir fiyatı var. O yüzden beş tanesi beş yüz dolarlık, e, altı yüz dolarlık bir hacim, beş yüz elli dolarlık bir hacime tekabül edecek. O yüzden, e, çok fazla insanın katılacağını düşünmüyorum. Özellikle yeni kullanıcıların bu kadar yüksek parayı bir anda koyacaklarını düşünmüyorum. O yüzden buna hızlı bir şekilde, e, başlayalım, bitirelim. Burada elli dolarla, e, on beş defa al, beş defa sat yaptığınız zaten bu hacmi çok rahat bir şekilde karşılamış oluyorsunuz. Düşük tutarlarla sürekli al sat yaparak bu promosyon ayı gerçekleştirebilirsiniz. Hemen promosyon B'ye bakalım. Promosyon B'de altmış bin dolarlık bir havuz ayrılmış bize. Burada üç adım verilmiş. Testi çöz, bir quiz yapmışlar. Ben testin cevaplarını videonun altına koyacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Makaleyi oku, testi çöz ve on beş B N X'lik al sat işlem hacmine ulaş. bin beş yüz dolarlık bir işlem hacmi istiyor. Bunu da hızlı bir şekilde yapalım. Tamam, promosyon C'ye bakalım. Promosyon C'de altı yüz şanslı kullanıcıya elli dolarlık e, B N X token kuponu verileceği söylenmiş. Arkadaşlar burada, e, hacimler yüksek. Çünkü burada otuz denilmiş, üç bin dolarlık bir hacime ulaşmamız gerekiyor. Hacimler yüksek, çok fazla insan yapacağını düşünmüyorum. Bu tarz etkinlikler gözden kaçabiliyor. Siz de böyle hızlı bir şekilde yapın ki aradan çıkarın. Çünkü her gün yeni bir etkinlik geliyor ve bir kere kaçırdıktan sonra diğerlerini de arda arda kaçırınıza daha toplamaya, toparlayamayabilirsiniz. Yani katılma isteğiniz gidebilir.
E, günlük sadece on beş dakikanızı ayırıyorsunuz ve e, ayın sonuna gerçekten güzel kazançlar elde etmeye başlıyorsunuz. Yakında katıldığımız etkinliklerin ödüllere dağıtılmaya başlanacak. Bir tanesi dağıtıldı, yanlış, e, yalnız yanlış hesaplanmış veya bilerek yanlış hesaplamışlar. E, ondan e, haber bekliyorum. Pemex'te Raca etkinliği vardı. Ondan haber bekliyorum. Mail attım. Onunla ilgili de Telegram grubumda arkadaşlara gerekli açıklamaları yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.